Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerleyiz. Nisan 2025 Klan Savaş Ligi'nin ikinci günü saldırılarını canlı kanlı bir şekilde gerçekleştireceğiz arkadaşlar. İnşallah sonu üçlükle biten bir saldırı olur. Bugün de bir üçlük atarız. Dün bir üçlük atmıştık. Bugün de bir üçlük atarız. İnşallah ikinci güne de bir üçlük yakıştırırız, yapıştırırız diyelim. Sonu güzel olsun. Yalnız videoya geçmeden önce arkadaşlar kanala abone olmayı, şu videoya da temizinden bir like atmayı unutmayın. Çünkü neden? Abi bak çeneyi görüyor musun? Bak. Açamıyorum. Şu kısmı görüyor musun abi? Şişti, apse yaptı diş. Felaket şişti. Konuşamıyorum. Hıçkırık var abi. Haptan kaynaklı mı bilmiyorum. Antibiyotik kullanıyoruz. Hani bu iltihabı kurutmak için antibiyotik kullanıyoruz. Ondan hıçkırık mı, yan etki mi artık neyse bilmiyorum. Nazar mı değdi? Ne yaptı? Biri bizi çok mu beğendi de gördü etti. Bu ne yakışıklı çocuk dedi. Yüzümüz gözümüz şaftımız kaydı bilmiyorum abi. Bu vasiyette bir şeyle falanla pişmanla. Şu kanala bir abone ol bak güzel kardeşim. Temizinden 10 numara videolar getirelim, yapıştıralım. Hızlı bir şekilde ilerleyelim. Büyüyelim. Gidelim yani. Şimdi abi videoya geçecek olursak şu klan kalesine bir balon takviyesini alalım. Ne saldırısı yapacağız? Ejder balon klon taktiğini yine uygulayacağım arkadaşlar. Bu saldırıdan asla vazgeçmiyorum. Neden? Çünkü güzel bir saldırı. Şimdi ikinci gündeyiz arkadaşlar. Başlayalım. Daha kaç dakika? 3-4 dakika falan oldu saldırı. Dördüncü sıradayız. Yine bir dörde bir gözcülük yapalım. Rakip 2 saldırı atmış. Şu anda 3 yıldıza ulaşmış. Şimdi biz buraya saldırırsak buraya alma ihtimalimiz sizce yüzde kaç? Sıfır abi. Hemen şöyle hemen bir savaş haritası diyelim. İnternetimiz de bu arada çöp abi. Çöp gibi internetimiz var. İki tane tekte kalmışlar. Bu şekilde ilerlemişler. Biz ne yapalım abi? Biz klana, tamam, şuraya bayrak mı atılmış? Yok, orada bir flama var ama biz klana yıldız almaya çalışalım. Bura nasıl bir köy? Üçlenebilecek tam güzel ebatlara sahip 10 numara bir köy. Buranı saldırılır mı? Buraya saldırılır abi. Alınır mı? Alınma ihtimali çok yüksek. Alt taraftan saldıracağız. Belediye binası ve kaya saçarlar olmak üzere hepsi bir araya konumlandırılmış. Oraya var ya pataküte bir klonla tertemiz edilir. Birlik bir yüre falan pişman cart curt her şey tamamsa saldır diyoruz abi. Gitsin ikinci güne de bir 3 yıldız yapıştıralım. Konuşamadım, bir kemküm ettim ama olsun. Şimdi şuradan kraliçeyi atıyorum. Hop bir özellik patlattım ama olmadı. Yukarıdan saldıracağız arkadaşlar. Mecburiyetten yapacak hiçbir şey yok. Çünkü orada hava patlatıcı bize sıkıntı yaratacaktır. Şu girişe bir adet de hemen bir öfkelendirim atalım. Askerlerim biraz ilerledi. Hemen Zeppelin 100 Prime'ımı da sahaya sürdüm abi. Tamam, biraz gitsinler. Şurada bir özellik patlatacağım. 1, 2, 3. 3 tane de kolon büyüsünü attım. Hadi diğerlerine de klonlansana be güzel kardeşim ha.
Lan bir kaya saçar alamadın mı sen be? Lan nasıl bir klonsun sen? Bir kaya saçar ya. Abi şu taraftan saldırabilseydim var ya mükemmeldi de. Olsun, maalesef yapacak hiçbir şey yok. Şuradan da hemen şampiyonumuzu sahaya sürdüm. Orada bir tane şey var. Çift dev top var. O biraz bize zarar verebilir ama olsun. Onun canı da neredeyse indi diyebilirim. Aldık onu. 10 numara oldu. Geldi mi? Abi bir monolit var. Monolitin yanında da X'yi var. O kısmı hemen bir dondurma atacağım. Oradaki ejderlerim çok fazla hasar yemesin. Şampiyonumun özelliğini bastım kendim manuel olarak. Daha fazla hani zarar görsün istemedim. Eziyet çeksin istemedim. O da insan evladıdır. O da candır. O da baştır. O da baş tacıdır dedik. Ve tertemiz bir 3 yıldız hanemize yazdırmış olduk arkadaşlar. Bu sayede. Köy aslında köye bakarsak sadece bir duvarlar düşüktü. Geri kalan her şey neredeyse maksamıştı. Hatta şöyle diyebilirim. Benim köyüme nazaran daha da iyiydi diyebilirim. Hatta nasıl hemen şöyle bir gözcülük yapalım abi. Bakın. Bir şeylere basmamış. Büyücü kulelerine basmamış. Topları tamam düşük. Benimkiler de aynıydı. Çoklu okçu kuleleri. Abi bak şarjlarını bile vermiş neredeyse. Bilgi diyelim abi. Yok, şarjlarını vermemiş. İkisi de neredeyse, lan diğerini göremedim ha. İkisi de 3. seviyede. 3 tane mi vardı? 2 tane mi? Aynen 2 tane var. İkisi de neredeyse max seviyede. Sadece arkadaşlar buradaki şey muhabbet. Abi bak bir tane şeyini kaya saçarını basmış 6. seviye, diğeri 5. seviye. Buradaki muhabbet sadece arkadaşlar şey düzen. Şimdi bu köy normalde 2 yıldız alınabilecek bir köy. Hani benim ebatlarımda hani saldıranlar olur ya da benden daha üst seviyelerde saldıranlar olur. Hani bu yine 2 yıldızlık bir köy. Bu bir düzen yapsa, 10 numara bir şey yapsa tertemiz bir 2 yıldızlık bir köy arkadaşlar. Hani %90 da dahi olsa 2 yıldızlık bir köy ama böyle baştan sağma düzenlerden kaynaklı. Şimdi bak bire bir gözcülük yapalım. Neredeyse aşağı yukarı hemen hemen aynı, sadece duvarlar. Bak duvar faktörü ve düzen faktörü. Aynı, hiçbir şey yok. Ne yapacaksın abi? Şuradan kraliçeyi göndereceksin aşağıya. Özelliğine basacaksın. Dümdüz hem şu aşağıdaki hava savunmasını hem de şu yukarıdaki hava savunmasını alacak. Veya şuradan göndereceksin arkadaşlar. Şu ordu kampının oradan özelliğine basacaksın. Şu hava patlatıcını veya şu hava patlatıcından birini aldığın zaman tersine saldıracaksın. Mesela şunu aldın mı abi? Hemen geleceksin şuradan bir yerden barbar kralı göndereceksin. Şuradan hemen ejderhaları yollayacağım veya şu üst köşeden ejderhaları yollayacağım. Aşağıya doğru inecekler. Zeppelin'i de şuralara göndereceksin. Hop, tertemiz.
Biz anlatıyoruz ama teoride maalesef işler istediğimiz gibi gitmiyor. İkinciye bir gözcülük yapalım. İkinci rakip nasılmış? Hani bak aşağı yukarı hemen hemen bizim saldırdığımızla aynı. Hemen hemen aynı. Buraya saldırılır mı? Bura üçlenir mi? Tertemiz üçlenir abi. Bak şu köşeden kraliçeyi bırak. Tamam mı? Şu iki hava patlatıcıyı alsın. Görünmezliği zaten aktif edecek. İster şu yukarıdan saldır abi. Şu neydi? Hayvan barınağının oradan saldır. İstersen şu aşağıdan saldır. Orta alanı dümdüz edecek. Zaten şey yok. Kartal topu yok. Bir tek monolit var köyde. 10 numara 5 yıldız bir üçlük gelir. Dedik ama biz birinci güne yeşil tik atmış mıyız? Aynen, birinci güne yeşil tik atmışız. Şu şekilde bir gösterelim abi. Kaça kaç bitmiş? 30'a 27 bitmiş. 2 yıldız alınmış. 2 yıldız alınmış. Üçlük, 2 yıldız, 2 yıldız, 2 yıldız, 2 yıldız. Üçlük, 2 yıldız. İşte şuralar arkadaşlar, buraların üçlenmesi gerekiyor normalde. Şu belediye 16'ların üçlenmesi, şu 17'lerin üçlenmesi gerekiyor. Ama maalesef asker seviyeleri, işte saldırı, taktik, durum, müsaitlik falan elverişli olmadığı zaman maalesef 2'de kalınıyor, tekte kalınıyor. Olsun neyse, sağlık olsun diyelim. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanala hala abone olmayan arkadaşlarım, kardeşlerim, canlar, baştaşları varsa şu kanala bir abone olmayı lütfen unutmasınlar. Arkada bir yerde abone ol yazısı yok ya abi. Şuralara bir yere yazmıyorum ya, ya da videoya falan edit medit montaj etmiyorum ya abi. Söylüyorum. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki Clash of Clans videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.